Evet arkadaşlar, size bugün Acrobat Reader çalışmayı durdurdu hatasını nasıl düzelteceğimizi göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun için 3 yöntem var arkadaşlar. Bunlardan ilki şu. Şuradan Acrobat Reader'ı açacağım arkadaşlar. Şimdi Acrobat Reader bildiğiniz gibi bir PDF açma programı, fakat kendi içinde bazen sorunlar olabiliyor ve bu sorunların türü çalışmayı durdurduğu hatası veriyor. Bu hata olduğu zaman Acrobat Reader'ı açamıyorsunuz ya da Acrobat Reader dosyaları açmıyor. Şimdi bunun için arkadaşlar, bunu düzeltmek için 3 yöntemimiz var. Bunlardan biri arkadaşlar Acrobat Reader'ın kendi üzerine bulunan bir ayarı değiştireceğiz. İkincisi yüklemeyi yeniden yapacağız. Üçüncüsü kurulumu düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapalım. İlk yöntemimiz şu arkadaşlar. Yani Acrobat Reader durduruldu hatası verdiği zaman bakın hata burada görüyorsunuz. Programı açıyoruz arkadaşlar, Acrobat Reader'ı. Bakın, ya da buradan şöyle de yapabilirsiniz. Başlattan Acrobat Reader yazmanız yeterli arkadaşlar. Bakın buna çalıştırıyorum. Çalıştıktan sonra burada düzenle bölümünün altında yönetim araçları var. Bak tercihler var. Tercihlere tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada şurada bu başlangıç korumalı modu etkinleştir var. Bakın şuradan göstereyim ben size. Şöyle. Bakın güvenlik gelişmiş bölümünde başlangıç modu koruma, başlangıç korumalı modu etkinleştiri kaldırıyoruz arkadaşlar işaretini. Bu şekilde sizinkinde aktif olabilir. Kaldırıyoruz ve bu şekilde ayarlarımızı saklıyoruz arkadaşlar. Bunu kapatıyorum şimdi. Burayla işim yok. Kapattım. Birinci çözümümüz bu. İkinci çözümümüz ise arkadaşlar yüklemeyi onarma bölümü. Bu da şuradan yapıyoruz arkadaşlar. Yardım bölümünde bakın yüklemeyi onar var. Bakın bu bölümde. Buna tıkladığımız zaman bakın kendisi son yükleme olan bölümü tekrar düzeltiyor arkadaşlar. Tekrar yüklememizi burada bu onarımımızı bekleyelim, bitirsin. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde de ikinci seçeneğimiz. Bu şekilde programın düzeltmesini yaptı. Üçüncü seçeneğimiz ise arkadaşlar programı denetim masasında bakın denetim masasında bulunan program ekle kaldır bölümünden bakın şurada Acrobat Reader'ı sağ tuşla tıklayıp kaldırıp arkadaşlar bu şekilde ben kaldıracağım şimdi bunu. Bakın kaldıracağım. Ondan sonra yeniden yükleyeceğiz arkadaşlar. Programımızı bir kaldıralım.
Evet, programımızı kaldırıyor arkadaşlar. Programımızı kaldırmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi programımı kaldırdı. Peki şimdi nasıl yükleyeceğim? Arkadaşlar buradan Acrobat Reader'ın kendi sayfasını açalım ya da Google diyelim. Google direkt Acrobat Reader yazmamız yeterli. Acrobat Reader yazmamız yeterli. Bakın en üstte geldi. Tıklıyorum ona. Tıklayınca bakın sayfası açıldı. Buradan bunu yükleyebiliriz. Reader indir diyebilirsiniz. Pro'yu deneyin diyebilirsiniz ama Pro bu ücretli arkadaşlar. Ücretsiz olan bu. Reader'ı indir diyoruz arkadaşlar. Bakın şurada sizin işletim sisteminizi algılıyor ve algıladıktan sonra ona göre size neyi yüklemeniz gerektiğini söylüyor. Fakat ben şunları istemiyorum arkadaşlar. Bakın bunları istemiyorum. Ve indir diyorum. Bakın tıkladım. İndirmesini bekliyorum. Bakın geldi. Sakla diyorum. Bazen bu sizinkinde gelmeyebilir. Gelmediği zaman şurada muhakkak bir engelleme vardır. Engellemelerinizi muhakkak kontrol edin. Ya da antivirüsü bazen algılayabiliyor. O yüzden antivirüsü kapı devre dışı bırakırsanız gelecektir. Çalıştır diyorum. Evet dedim arkadaşlar. Bunu aşağı atıyorum. Gördüğünüz gibi burada kurulum ekranı geldi. Sistem üzerinden indirecek arkadaşlar. İndikten sonra bunu kuracağız. Evet, kurulumumuz devam ediyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi kurulum tamamlandı arkadaşlar. Reader'ı başlat dediğim zaman son dedim mi zaten Acrobat Reader açılacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hatadan bu üç yöntemle kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Basit bir işlem, hepinizin kolayca yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.